Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Meme kanseri ortak bir ad veriyoruz ama birbirinden farklı seyirler gösteren bir hastalık grubundan bahsediyoruz. Bu yüzden genelde bütün hastalarımızda gördüğümüz kendi hastalığını başkalarıyla karşılaştırmak, işte o şu ilacı kullanıyor ya da ona şöyle işlemler yapılmış, bende böyle şeyler yapılmadı. Bu konuda çok kafalarda tereddütler oluşuyor. Öncelikle bilmemiz gereken bir şey var. Meme kanseri farklı farklı seyirler gösteren bir hastalıklar grubu. Tek bir hastalık değil. Bir uçta çok yavaş gelişen bir hastalık seyri varken öbür uçta daha tedavilere dirençli olan ya da daha çabuk nükseden bir hastalık grubu var. O yüzden mutlaka bunların birbirinden farklı olduğunu görmek lazım.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.